2020 Bit Artık. 2020 Bit Artık adlı komedi filmi Netflix'in trailerlarında yer aldı. 2020 öyle bir yıl oldu ki Black Mirror'ın yapımcıları bile bu yılın böyle olacağını tahmin edemezdi kesinlikle. Bu filmde Samuel L. Jackson, Hugh Grant, Lisa Kudrow, Kumail Nanjiani, Tracey Ullman, Sam Coelho, Leslie Jones ve Danny Morgan, Costin Melita, Joe Keery yer alıyor. 2020'nin sonlarına doğru, hatta yeni yılda benim söyleyeceklerim var. 2020 gerçekten de felaketlerle, hastalıklarla ve aslında hiç tahmin edemeyeceğimiz, güzel geçeceğini düşündüğümüz kötülüklerle birlikte devam etti. 2021'de de bunun olmamasını, işte pandeminin sona ermesini, hayatın normale dönmesini umut ediyoruz. Gerçekten de 2021 bana çok büyük bir umut veriyor bu konuda. Çünkü aşıların bulunması, insanların artık daha iyi olması ve bu farkındalığın yaratılması açısından 2020 çok önemli bir yıldı. Bu farkındalık insanlara şunu kazandırdı. Hiç tahmin edemeyecekleri kötü bir zamanın da olabileceğini, her zaman hazırlıklı olmanın çok gerekli olduğunu, her şeye dikkat etmenin önemini, insanların sağlık çalışanlarının emeklerinin, aslında doktorluğun, işte hemşireliğin, sağlık çalışanı olmanın ne kadar önemli olduğunu, emeğinin, mesleğinin değerliliğini ve aslında gerekli zamanlarda gerekli şeyleri, işte evden çıkmamak gibi, işte ellerimizi yıkamak gibi gerekli şeylerin yapılması gerekliliğinin önemini çok iyi anladık. Bu yıl ertelediğimiz her şeyi 2021'de yapmak dileğiyle ben de bu yılı kapatıyorum bu şekilde. 2021 Bit Artık dizisi gerçekten de bence komik olacağı benziyor. Çünkü hani bir meteor düşmediği kaldı başımıza sonuçta. Ben de bu diziyi dört gözle bekliyorum. İnşallah 2020 bitmeden bu diziyi de yayınlarlar. Biz de izleriz ve yorumlarız. 2021'den selam vererek <laughs> artık bu felaketlerin bitip işte normal hayatımıza kavuşarak sizlere bu yayınları, işte bu şeyleri yapmayı ben de canlı gönülden istiyorum. O yüzden umarım bu yılda bu yıl olduğu gibi kayıplar, acılar yaşanmaz. Ertelediğiniz her şeyi yaparak güzel bir yıl olmasını diliyorum. Herkese yeni yılda başarı, sağlık, mutluluk diliyorum. İnşallah bu pandemiyi de bu şekilde atlatmış oluruz. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.